...ele bile ömrümün son günleridir. Neyse bir de adam, an... ...deyip gülmüyorum. Ele bile kalbimde garip bir his var. Sonuçta ne hissidir... ...dedik bilmiyorum. Ama bir de çoğunu bilirim. Ele bile ömrümün son günleridir. Derdiler bir yana bezmişim artık. İnsan ne kadar dert seçer ilahi... Bestir tay bu kadar gözüm şamardı. Ele bile ömrümün son günleridir. Kesir yaklaşımdan öten o anlar. Neyse, neyse tez küsüp tez intiğirem. Bilmirem nedendir her zamanlar. Neyse tez küsüp tez incirem.